Girin. Hadi gelin.
Allah'ım. Kiran! Ne güzel bir ev bu. Harika görünüyor. Televizyon dizilerindekilere benziyor.
Sadece bu değil. Yüzme havuzu, bahçesi ve konuk odaları var. Sana hepsini göstereceğim anne.
Ne? Gerçekten bir yüzme havuzu var ha? Ne kadar eğlenceli. Artık o kötü evden kurtulup burada yaşayacağıma göre hayatın tadını çıkaracağım.
Çocuklar da gelseydi keşke. Ne kadar iyi olurdu değil mi? Bu büyük evi görünce çok mutlu olurlardı.
Endişelenme, ben yengeni ikna edeceğim.
Onu belki edersin ama babaannemi ne yapacağız? O sebepsiz yere inat edip duruyor.
Hey, onu tanımıyor musun? O her mutlu günde böyle yapar. Boş ver onu. Onların hepsi bencil. O ev lanetli. Herkes üzgün ve kimse mutluluğumuza tahammül edemiyor. O seni kesinlikle kıskanıyor. Neyse, benim odam hangisi?
Anne, özellikle senin için harika bir oda seçtim.
Ne? Hani nerede?
Anne, bu en büyük ve en havadar oda.
Evet.
Ne? Ha? Eminim burada çok eğleneceğim.
Bırak onu şimdi, şuna bak, çok büyük. Gel de göstereyim hadi.
Hadi.
Nişan yapmak bize yakışmaz. Onu hemen evlendirmeyi düşünüyorum.
Ama bu kızın ailesine bağlı. Eğer zaman isterlerse ne yapacaksın peki?
Sonuçta ikisi anlaştılar. Her şey yolunda değil mi? Öyleyse neden zaman kaybedelim? Ve ayrıca düşündüm de Süheyb bir işe girer girmez onu da evlendireceğim. Ona bir kız seçeceğim. Ve eğer Nevin için iyi bir teklif alırsam ona da bir düğün yapacağım.
Ne?
Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam. Gel oğlum gel, biz de seni konuşuyorduk. Annen senin işin için endişeleniyor.
Ya.
E, bir dakika. Sanırım bize bir müjdesi var, yoksa tatlıyla gelmezdi.
Evet ya, neden tatlı aldın? Yoksa bir kız falan mı buldun? <laughs>
Bırak şimdi kızı. Bugün çok uluslu bir şirkette işe girdim. Uzman mimar olarak. Ve maaşımı dinleyin şimdi. beş yüz bin rupi.
Maşallah, aylık beş yüz bin, harika.
Zerbap gibi işimde bana yardım etmeni istedim ama kabul etmedin.
Ya, dur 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 ben vereceğim. ben vereceğim.
Ver hadi, Ver.
<laughs> Maşallah maşallah oğluma. Allah sana daha çok başarı versin.
Bize yok mu?
Amin.
E, bu kutu bende kalsın.
Ay abi. Ama sadece tatlı işe yaramaz. Bize biraz da para ver. Hadi. Tatlı.
Maaşı iyi, sen de duydun. Ona göre iste.
Evet doğru, öyle yapacağım.
Ama daha maaş almadım. Sakin ol, tamam mı?
Vay, çok güzel. Her detayı ayrı ayrı güzel ama çok pahalıdır.
Anne, maliyeti neden önemsiyorsun? Sen burada sadece keyfine bakacaksın. Söyle bana, hoşuna gitti mi?
Ne demek hoşuna gitti mi? Burası tam bir rüya ev. Şu avizelerin güzelliğine bak. Gece ışıkları açınca nasıl da parlar.
Evet.
Her şey harika ama söylesene. Çok masraf olmalı. Bütün parayı buraya mı harcadın?
O kadar aptal değilim. Bu evin dekorasyonuna tek bir rupi bile harcamadım. Bu evi kiralamadan önce onlara eşyalı güzel bir ev istediğimi söyledim, o kadar.
Ya.
Mobilyalı eve ne kadar ödüyoruz anne, ona bir sorsana.
Çok para ödemiyorum. Size kaç kez endişelenmenize gerek yok dedim ben. Biliyorsunuz, yakında evlendiğim zaman her şeyi kocam yapacak.
Allah gönlüne göre versin kızım. Endişelenme.
Aa, dinle beni. Bu cuma Zarbaf ve ailesi geliyor teklifi için. Lütfen bir hata yapmayın ve abi artık her şey sana bağlı. Onlara sadece şunu söylemen gerekiyor. Evlilik tarihini aynı gün belirlesinler.
Biraz sabırlı ol. Hepsi hallolacak.
Hmm. Nasıl sabretsin ki? Zerbab'ın ailesinin bizim durumumuzu araştırmasından endişe ediyor.
Niye? Niye bizi araştırsınlar? Annemle onları etkilemek için gayet güzel plan yaptık. Bu sayede bizi araştırmayı düşünmeyecekler bile ve Yıldırım nikahı olacak.
Kapa çeneni. Abinin önünde evlilik için bu kadar hevesli görünme, tamam mı?
Oo.
O senin büyüğün.
Ne olmuş? Kendi evliliğim hakkında konuşmaya niye utanayım?
Geriye sadece dans etmek kalıyor, onu da yaparsın.
Evet, yapacağım ama düğünde, şimdi değil. Gel bahçeye bakalım hadi, gel. Buradan anne, hadi yürü.
Buradan mı?
Evet, buradan çıkacaksın. Geç.
Kapıda ağırmış.
Aa, evet. Ve burası da bahçe. Nasıl, beğendin mi?
Çok güzel.
Otur. Ay. Senden hizmetçi bulmanı istedim. Ne yaptın, ayarladın mı?
Evet, konuştum. Bir iki gün içinde dönüş yaparlar.
Hayır, hayır, bir iki gün olmaz. Her ne yapılacaksa hemen yapmamız lazım.
Hizmetçi de mi kiralayacaksın?
Elbette kiralayacağım, ihtiyacımız olacak. İki üç ay sonra kovarız.
Hey, bu ev o kadar büyük ki. İki hizmetçi yetmez. Dört beş tane ayarlamalısın.
Doğru söylüyorsun. Bir aşçı ve bir de şoför de tutmalıyım.
Çok pahalı olacak. Nasıl yapacaksın?
Yaparım, hiçbir sorun olmaz. Zaten iki üç aya bir çözüm bulacağız.
Bana bak Kiran. Şimdi sana uyduk ama sonra bizi yolda bırakma sakın.
Her şeyi ben hallederim. Sen hiç endişelenme. Aslında benim aklıma bir fikir geldi.
Neymiş?
Şöyle ki, düğünden tam iki üç ay sonra büyük bir drama çevireceğiz. Evimiz soyuldu diyeceğiz. Ve anne, sen ağlayarak kayınvalidemin evine gelip mahvolduk bittik biz diye feryat edeceksin. Bahtiyar abim de vurulacak.
Ne?
Vurulacak.
Evet, bu sayede kayınvalidemin bütün sempatisini kazanacağım. Sonra bu yalandan kurtulacağız. Nasıl? Ve Zerbaba gelince beni o kadar çok seviyor ki ona ne desem inanıyor zaten. Bu konuda da bana güveneceği kesin. Ben de bundan faydalanacağım tabii. Evlenince ona Bahtiyar abimi iş ortağın yap diyeceğim. Bu konuda bana hayır diyemez. Bütün sorunlar toz olup uçacaktır. Sadece günlük kıyafetlerimi oraya götüreceğim. Allah aşkına lütfen oraya çer çöp götürmeyin. İhtiyacınız olan şeyleri alın sadece, yeter.
Çer çöp toplamıyorum. Onlar bana lazım. Başka birinin yatağında uyuyamam. Yastığımı almayayım mı? Eğer uyuyamazsam kafayı yerim ben.
Sana inanamıyorum anne. Çok nankör bir kadınsın. Yani seni bu çöplükten çıkarıp büyük bir villaya götürüyorum ama şuraya bak. Hala eskileri düşünüyorsun. Yani teşekkür etmeyi bile öğrenememişsin.
Kiran, bir kere daha düşün.
Ne? Neyi düşüneyim?
Bak, benim işim anlatmaya çalışmak. Ama yine de seçim senin. Yüce Allah yalan söyleyenleri ve hile yapanları hiç sevmez. Sen, sen neden beni anlamak istemiyorsun? Eğer o senin kaderine yazıldıysa, bu, bu dünyadaki hiçbir güç seni ondan ayıramaz zaten. Ama kızım, böyle davranmak, yalan söylemek hiç doğru bir şey değil.
Babaanne, Allah aşkına yapma, yeter. Sabah akşam nasihatlerini dinliyorum. Çocukluğumdan beri ufacık şeyleri büyütüp ben de hata bulmandan yoruldum artık. Ne yanlış yapmışım ben?
Bana söyler misin anne? Benim kızım ne yanlış yapıyor? Onun ne günahı var? Neden böyle konuşuyorsun? Aşk evliliği yapıyor diye mi? Eğer o hoşlandığı çocukla evlenmek için küçük bir yalan söylediyse ne olmuş yani?
Küçük bir yalan mı? Biliyor musun? Bazen bu küçük dediğin yalanlar senin hayatını cehenneme çevirir.
Sen, sen neden kızına bunu anlatmıyorsun? Neden doğruyu göstermiyorsun? Bu senin hatan. Onu hiç iyi yetiştiremedin.
Bak anne, o benim kızım ve onu nasıl yetiştireceğim de benim seçimim. Senin endişelenmene hiç gerek yok anne.
Ne istiyorsun peki? Yani ben her şeyi sessizce izleyeyim mi? Benim hayatımda bunlara yer yok. Yaşadığım sürece torunumun hata yapmasına asla izin vermeyeceğim.
Yeter ama babaanne. Ben ne yaptım? Sadece küçük bir yalan söyledim. Sonuçta kimseyi öldürmedim ve burada kimseyi soymadım.
Yalan söylemek büyük bir günahtır kızım. Allah'ın gazabından kork.
Babaanne, ben de biliyorum Allah'tan ve onun azabından korkmayı ama söyler misin bana ben ne yalan söylemişim? Şansıma biraz para çıktı. Evet, o kadar zengin değilim ama sonuçta paramız var. Bunun nesi yalan?
Tamam. Ben sana doğruyu gösterdim. Sen istediğini yap. Ama şimdi beni iyi dinle. Artık seninle hiçbir bağım yok. Ne düğününe katılırım, ne de hayatın boyunca seninle bir araya gelirim. Sen benim için ölüsün. Hem sen hem de annen.
Babaanne ne oldu? Sen neden herkese kızıyorsun?
Onu babaannem cevaplasın. Boş yere bana kızıp duruyor. Ben onu düğünüme davet ediyordum. Ama o benimle kavga ediyor. Mutluluğuma tahammül edemiyor. Beni mutlu görünce tansiyonu çıkıyor. Hiç bilmiyorum. Ona ne yaptım acaba? Neden böyle?
Kiran, Kiran kızım beni dinler misin?
Yeter artık anne. Çocuklarım için fazla düşünmene gerek yok. Ben hayattayım ve onlar için kendim endişelenirim. İyi kötü onları ben düşünürüm. Sen git o yetim kızlarla ilgilen, tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.